Uçurumdan atlıyorduk. Sen düşüyordun. Elimi uzattım ama tutamadım.
Gece yavaş yavaş şehrin üzerine çökerken, sokak lambalarının solgun ışığı eski hatıraları uyandırıyordu. Bu şehir çok şey görmüştü. Ayrılıkları, bekleyişleri, yarım kalan sevdaları. Adam sessizce yürüyordu. Her adımı geçmişe biraz daha yaklaşıyordu. Kalbi, söyleyemediklerini içinde taşıyordu. Bazı hikayeler vardır. Ne kadar kaçarsan kaç, seni yine bulur. Kadın camın önünde durmuş, dışarıyı izliyordu. Gözlerinde hem umut vardı, hem de korku. Çünkü o gece her şey değişebilirdi. Yıllar önce verilen sözler, yarım kalan hayaller ve kaderin acımasız oyunu. Adam durdu. Derin bir nefes aldı. Bu kapının arkasında ya her şey başlayacaktı, ya da tamamen bitecekti. Sevgi bazen susmaktır. Ama susmak, kalbin konuşmasını engellemez. Kapı açıldı. İki bakış birbirine kilitlendi. Zaman bir anlığına durdu. Kadın fısıldadı, geç kaldın. Adam başını eğdi, ama vazgeçmedim. O an, şehir nefesini tuttu. Geçmiş ve gelecek aynı anda çarpıştı. Bir adım, sonra bir adım daha.